Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine zengin hesabın içine girdik gençler. Biliyorsunuz biz bu zengin hesabı abi oyundaki bütün karakterleri parayı basıp alıyorduk gençler. Ve şu anda da bütün efsane karakterlerimiz neredeyse var. Bugün de zengin hesabı daha zengin yapmak için arkadaşlar dükkanda ne varsa hepsini teker teker satın alacağız abi. Hızlı bir şekilde gelmek istiyorum gençler. Ve buraya yeni bir tane gizemli karakter olaraktan Clancy diye bir tane yengeç gelmiş arkadaşlar. Gerçekten görüntüsü falan bayağı bir güzel abi. Tabii ki de biz zengin olduğumuz için bunu alacak mıyız? Alacağız arkadaşlar. 800 TL bizim için bir şey değil diyorum abi. Ve videoya yeni karakter Clancy'yi alarak başlamak istiyorum gençler. Onun haricinde oyundaki mega kutuları da almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ve ödeme başarılı oldu. Yeni karakterimiz Clancy mükemmel bir şekilde geliyor. Evet, ben zenginsem arkadaşlar oyuna gelen her şeyi alırım abi. Şu anda da Clancy'yi ben ilk defa sizle beraber oynayacağım gençler. Yani atışlarını falan gerçekten bilmiyorum karakterin. Evet, burada da bayağı bir ödülü varmış gençler. Alalım bakalım abi. Ve şu anda 2000 tane altın geldi. Bir tane şey geldi, rozet geldi. Gerçekten mükemmel. Buradan rozetlerimizi de alalım abi ücretsiz. Oh vallahi var ya, parayı basınca oyun size her şeyi veriyor arkadaşlar. Oo, 2200 tane güç puanı. Şimdi bu güç puanlarıyla beraber Clancy'yi önce bir maxlamaya çalışalım arkadaşlar. Ondan sonra abi tabii ki de yargı dağıtacağız Clancy ile. Ve yeni karakterimiz Clancy nerede? Aha da burada arkadaşlar. Şimdi fullleme zamanı. Hadi. Hadi bakalım Clancy. Biz zengin adamız oğlum. Seni fuller miyiz? Fulleriz. Vallahi arkadaşlar basıyorum, kaça kadar geldik? Oğlum 8 seviyeye kadar geldik. 9 olur mu? Vallahi 9 oldu. 10 olur mu? Maksimum olur mu diyorum. Şu anda altınımız eksik. Pardon, altın diyorum, güç puanı. Neyse arkadaşlar, şimdilik Clancy'yi 10 seviyeye kadar getirdik abi. Gerçekten merak ediyorum bu nasıl bir karakter gençler. İlk defa sizlerle beraber oynayacağım. Ve bakalım yeni aldığımız karakter Clancy ile beraber adamların içinden geçeceğiz be. Allah'ım inşallah atıcı karakter değildir bu karakter. Vallahi billahi yemin ediyorum ilk defa şu anda göreceğim karakterin atışlarını. Ve direkt giriyoruz abi. Aha, ne atıyor lan bu? Oğlum bir şey diyeceğim ha. Piper gibi karakterim lan. Menzili bayağı bir uzunmuş bu arada arkadaşlar. Harbiden güzel bir karaktere benziyor abi. Lan Mr. P geldi. Gel bakayım Mr. P. Sende yengeç var mı kardeşim? <laughs> Manyak öldürecek. Ama bu karakter niye bu kadar güçlü değil ya? Baksana Mr. P'ye bir sürü vurdum, ölmedi arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Neyse abi dur bakalım. Şöyle kutuları falan toplayalım. Belki kutuları topladıktan sonra güçlü oluruz gençler. Oğlum bu arada yanında böyle sarı bir şey yanıyor ya. O ne arkadaşlar ya? Vallahi bilmiyorum abi. Gel lan buraya Balli. Hayır, Balli beni öldürecek. Oğlum ultimiz var. Ultimiz var. Vallahi ultimiz var. Bakalım ulti ne işe yarıyor. Kafanı gönderiyorum. Oy! Oğlum ultisi ne kadar güzelmiş lan. 1000 tane birden mermi gönderdi. Gerçekten mükemmel abi. Ama şu yanındaki şeyi hala anlayamadım ya. Sarı bir şey var ya arkadaşlar Clancy'nin yanında. Gel buraya, gel gel. Surge, pardon Surge diyorum. Kimdi lan bu? Gale'di, Gale. Gale'cim sana şöyle gönderiyorum. Aha bir dakika bir dakika bir dakika. Abi iki tane birden mermi atmaya başladık. He, O şey dolduğu zaman seviye atlıyor bizim karakter. İki tane birden mermi atıyor. Arkadaşlar gerçekten karakter güzelmiş abi. O yanındaki şey dolduğu zaman iki kere üç kere birden mermi atıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk gençler. Karakteri gerçekten beğendim arkadaşlar. Harbiden verdiğimiz paraya değecek bir karakter abi. Şimdi ne yapacağız gençler? Şimdi de kendi hesabımıza full Brawl Pass'i almak istiyorum abi. Ve gençler bugün de bütün Brawl Pass'i toplayacağız. Şu anda son kademeye kadar açılmış olması lazım. Oğlum bir dakika, niye açılmadı lan bu? Bir bakalım arkadaşlar. Evet şöyle geliyoruz abi. Şu anda Brawl Pass'imiz fullendi. Şimdi Brawl Pass'teki ödülleri toplayaraktan arkadaşlar efsanevi star hediyesi çıkarmaya çalışacağız. Zengin hesabı daha fazla zengin yapacağız abi. Direkt topluyorum gençler. Evet birinci star hediyesinden başlayalım. Açıyoruz. Süper Ender. Ya abi Süper Ender ne ya? Vallahi kötü başladık gençler. Bu arada yeni karakterimiz Mr. P'de tabii ki de açılacak. 3. seviyedeyiz. Hadi bakalım. Kanka ne geliyor dedim. Destansıya kadar yükseldik abi ya. Vallahi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Bu arada arkadaşlar buradan topladığımız güç puanlarıyla beraber, altınlarla beraber yeni karakter Clancy'yi de birazdan maksimum seviye yapıp da oynayacağız abi. Ama öncelikle şöyle bütün ödülleri toplayalım abi, gel. 7'deyiz arkadaşlar, 7'deyiz. Hadi bakalım bir efsane ve bir tane ver dedim, gene Ender verdi abi ya. Vallahi arkadaşlar bugün Supercell herhalde bizi sevmiyor. Gördüğünüz gibi bir tane efsane vermedi ya. Neyse 9'dayız abi, hadi bakalım. Hadi bakalım Süper Ender destansı. Ya abi destansıya kadar geldi. Vallahi destansıya geldi. Güç puanları çok önemli abi şu an benim için. Çünkü Clancy'yi birazdan maksimum seviyede yapacağız gençler. Hadi bakalım açıyoruz açıyoruz. Ve bu sefer de gele gele Ender geldi abi. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar. En sonda efsane star hediyemiz var. Gelmese bile oradan bir şey çıkartacağız dedim. Lan gizemliye kadar yükseldi. Oo. Abi harbiden gizemliye kadar gelmesi efsane. Basıyoruz gençler diyorum ve buradan. Hayır ya, gele gele sprey geldi abi. Gerçekten sprey geldi. Neyse toplamaya devam gençler. 15'teyiz hadi bakalım. Şansımız belki buradadır diyorum abi. Oğlum buradan da Ender geldi ya. Bugün niye Supercell bizi sevmiyor kardeşim, ben anlamadım. Vallahi billahi anlamadım. 17'deyiz abi. Açıyoruz Ender, Ender, gizemli. Bir tane daha bastım. Gizemli de kalma ya. Abi biz niye şanssızız? Vallahi gizemliye kadar geliyor. Açıyoruz dedim. Evet güç puanı geldi buradan da. Yo bir kere efsane ver kardeşim ya. Vallahi bizi çıldırtıyorsun ya. Şimdi abi kaçtayız? 19'a kadar geldik abi. Aha gizemli oldu. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Yapma be. Üçüncü gizemli bu var ya. Oğlum niye bir kere efsane gelmiyor ya? Vallahi hep gizemli geldi ha. Şu ana kadar full gizemli geldi abi. Altınlarımızı şöyle toplayalım abi. Spreylerimiz falan 10 numara. 21'deyiz. Hadi. Hadi güzel güzel oyuncum. Hadi lütfen ver diyorum. Abi buradan da Ender verdi. Neyse şöyle topluyorum abi şeyleri. Oh mücevherimiz geldi. 23'teyiz şu anda arkadaşlar. Ve biz zenginiz diye vermiyor oyun var ya. Vallahi billahi zenginiz diye oyun bize vermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi geldik buradan istediğimiz savaşçıyı açmaya. Vallahi hepsi de ücretsiz ha. Acaba kimi açsam? Vallahi karakter açmayacağım da ben buradan 1000 tane kredi almak istiyorum kardeşim. 1000 krediyle beraber de Mr. P'yi mükemmel bir şekilde açıyoruz. Evet.
Yeni karakterimiz Mr. P, hayırlı olsun. Ve yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Kim geliyor? Oğlum kimi seçsem lan? Vallahi ben havalı Surge'ü seçeceğim kardeşim. Çünkü Surge tam böyle gözlüklerini takmış bizim gibi adam. Evet şu anda buraya geldik abi, 25'teyiz. Ve buradan da Süper Ender geldi. Neyse sıkıntı değil. Surge de açılacak bu arada. Oo! Abi biz kredileri toplayıp Surge'ü de açabiliriz ha. Bir dakika. Bir dakika daha Brawl Pass'te bayağı bir ödülümüz var. Açıyoruz. Ender geldi. Elmaslarımız da gelsin ya. Biz zenginiz, daha zengin oluruz kardeşim. Kaç elmas oldu lan? Oha, 1000 elması geçtik ha. 29'dayız, hadi bakalım. Ve buradan da gele gele Ender geldi abi. Altınlarımızı toplayalım abi. Gel gel. Altın falan harbiden 10 numara. 31'deyiz abi. Gelir mi gelir mi gelir mi? Ya gene Ender veriyor. Vallahi çıldıracağım ya. Neyse Surge açılmaya doğru gidiyor abi. Gerçekten parayı basar gerekiyorsa Surge alır mıyız? Alırız kardeşim. Bizde para bitmez. <laughs> Evet şu anda da abi altınları hızlı bir şekilde topluyoruz arkadaşlar. Oğlum bayağı bir ödül topladık ya. Vallahi var ya. Bütün Brawl Pass'i fullledim arkadaşlar. Evet buradan da gele gele destansı geldi abi. Şimdi kredileri topluyoruz. Surge kaça kadar geldi? 1200. Tamam 37'deyiz. Hadi bakalım. Ya bir tane efsanevi vallahi vermiyor oyun ya. Ama sıkıntı değil abi. En sonunda efsanevi star hediyemiz var. Ve oradan da güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum abi. Geldik 39'a. Hadi bakalım birader. Ender, Ender, Ender. Yapma kardeş. İşte Ender yapma ya. Neyse şu an 40'a kadar geldik abi. Son 10 tane kademimiz kaldı. Hadi 41. Hadi destansı, destansı, destansı. Ya geç şu destansıyı ya. Oo! Ne geldi lan? Oğlum izci gaz geldi destansıdan. Vallahi şaşırdım ha. Bunun gelmesini beklemiyordum. Neyse güzel oldu. Şu anda destansıdan bir tane kostüm çıktı. Harbiden sevindim abi. Oğlum elmaslarımız da 1100 tane mi oldu? Vallahi bayağı bir elmasımız da oldu ha. Neyse onları birazdan harcayacağız abi. Daha mega kutu falan da alacağız çünkü. Şimdi altınları hızlı bir şekilde topla. 44'teyiz abi. Gel bakalım, yeni oyuncu simgesini aldım. 45'e kadar geldik. Hadi bakalım 45 Süper Ender, Süper Ender. Ya Allah'ım vallahi çıldıracağım. Bugün var ya oyun beni çıldırtmak istiyor. Ve buradan mükemmel bir tane zengin kostümü geliyor. Evet Yakut Medusa Ems gerçekten güzele benziyor abi. Şu anda mükemmel bir şekilde zengin kostümü aldık kardeşim. Ve gizemli oldu. Oo bir dakika geliyor mu? Bu sefer geliyor mu abi? Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha ya. Gene gizemli de oldu Allah'ım ya. Oğlum bu var ya dördüncü gizemli galiba. Harbiden üst üste bir sürü gizemli geldi de bir tane efsanevi gelmedi. Açıyoruz bunu buradan ne geliyor dedim. Ve buradan da gele gele güç puanı geldi abi, çıldıracağım ya. Neyse altınları toplayalım. Buradan bir tane daha zengin Ems kostümü geliyor abi.
I'm only here for the trophies.
Vallahi bu kostümler de bayağı güzel duruyor ya. Bunlarla beraber de adamlara yargı dağıtırız abi. Buradan bir tane daha Ems kostümü geliyor abi güzel bir şekilde.
I'm only here for the trophies.
Evet şimdi bir de oyuncu unvanı var. Ölümsüz oyuncu unvanı. Bu da gerçekten zengin bir unvan. Şimdi geldik efsanevi star hediyesine. Bakalım 50. seviyenin efsanevi star hediyesinden bize ne çıkacak diyorum. Basıyorum bunu buradan ve ne geliyor dedim. Oy!
Ateş böceği Rico kostümü geldi. Harbiden güzel bir tane kostüm çıktı abi. Şu anda var ya gerçekten bayağı bir sevindim. Şimdi dükkanı geliyoruz abi. Birazdan mega kutu açalım arkadaşlar. Bakın oğlum, burada bir sürü mega kutu var. Belki şansımız mega kutulardadır. Ne kadar elmasım varsa harcayacağım abi. Direkt 2 tane mega ile başlıyoruz. Belki bugün 10 falan yazdırabiliriz abi diyorum. Birinciyi açıyorum ve 2 yazdı abi. 2 ne ya? 2 ne ya? Vallahi çıldıracağım. İkinciyi açıyoruz dedim. Ve bu sefer 4 yazdı. Parlar mı lan bir? Bir parlar mı? Abi parlamadı. Neyse. İlk megalardan bir şey gelmedi. Devam abi. Ben bugün bütün elmaslarla beraber megaları alacağım. Bunu buradan açıyoruz diyorum. Abi gene 3 yazdı ya. Ulan bir kere 10 yazsan şaşıracağım oyun. Vallahi bir kere 10 yaz ya. Bunu buradan basıyoruz gençler, 6 yazdı. Tamam, şu an bir şey geliyor abi. %100 bir şey geliyor. Bakalım ne zaman parlayacak. 4, 3, 2 ve şu anda parlıyor arkadaşlar. 2'yi gördüğünüz gibi. Bakalım içinden ne çıkacak. Basıyorum abi ve buradan ne geliyor abi dedim. Oy, taş devri Frank geldi. Arkadaşlar bence gayet güzel bir kostüm geldi abi. Harbiden sevindim şu anda. Frank'imiz tam bir taş adamı oldu abi. Gerçekten mükemmel. Açmaya devam arkadaşlar. Bütün megaları açacağız buradaki de. Ve bakalım bir kere bile 10 yazdırabilecek miyiz? Basıyorum buradaki megaya. Ah be, bu sefer de 3 yazdı ya. Vallahi billahi şanssızız şu an. Bunu buradan yapıştırıyoruz. Oğlum 2 ne ya? 2 ne ya? Vallahi gerçekten yaza yaza 2 yazdı arkadaşlar bu sefer de. Tamam, sıkıntı değil abi. Ben bütün megaları alacağım dediysem alırım kardeşim. Alacağım dediysem alırım. Arkadaşlar bunu buradan açıyoruz ve bu sefer de 3 yazdı abi ya. Oğlum ne zaman 10 yazacak lan bize? Biz insan değil miyiz oğlum? Bize bir kere 10 yaz ya. <laughs> Ulan 10 yaz dedikçe oyun bana 3 yazıyor, 2 yazıyor. Vallahi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Açalım abi, açalım. Bizde daha elmas bol gençler. Bizde elmas bitmez. Evet, şu an buradayız arkadaşlar. Bunu buradan basıyorum ve bu sefer de 2 yazdı. Gerçekten kötü. Hadi kanka 7 yaz bir kere ya. 7 yaz ya. <laughs> Abi gene 3 yazdı. Gene 3 yazdı ama bir parladı. 3 yazdı ama şu an bir parlıyor. Vallahi bir şey geliyor arkadaşlar. İnşallah karakter gelir abi diyorum. Basıyorum buradan ve ne geliyor? Yeni bir tane daha karakter Bonnie'ye de geliyor. Zengin hesabı şu an daha da zengin yapıyoruz gençler. Bütün karakterleri çıkarmaya doğru gidiyoruz. Gel abicim gel, bir iki tane daha mega açalım arkadaşlar ya. Şansımız belki bundadır diyorum. Basıyorum. Ulan 2 yazdı buradan da ya. Niye bugün bir kere 6 yazdı, başka bir şey yazmadı abi? Hadi bakalım belki bundan gelir. <laughs> Bundan da 3 yazdı, hiçbir şey gelmedi abi. Sıkıntı değil aga. Aga bizde para bitmez aga. Bas bas, bütün megalar alınacak bugün aga. Evet şu anda açıyorum abi. 3 yazdı. Ama bazen 3 yazdığı zaman da bir parlayabiliyor. O yüzden yani çok fazla yazmasına da gerek yok diyorum. Ve bu megayı açıyoruz, 6 yazdı. Sonunda be. Sonunda be. Sabahtan beri 2-3 yazıyordu, 6 yazdı. Bakalım ne zaman parlayacak? Ne zaman parlayacak? 2'de mi parlayacak? Evet, 2'de parladı şu anda. Ve bakalım içinden ne çıkacak gençler. İnşallah zengin kostümü çıkar diyorum. Basıyorum abi buradan. Ne geldi lan? Kostüm geldi. Oy!
Bence çok güzel bir tane kostüm geldi abi. Viking Bull çok güzel oğlum, baksanıza. Görüntüsü falan gerçekten güzel abi. Şu an değecek bir tane kostüm açtık bu arada. Harbiden mükemmel. Daha mega var mı? Oğlum bir sürü mega var lan. O zaman bir tane daha açalım abi. Dur bir tane daha açmak istiyorum abi ben buradan. Bir mega daha açmak istiyorum. 3 yazdı abi. 3 yazdı. Evet şu anda sinir oldum abi. 3 yazdı. Bir tane daha mega açıyoruz. 6 yazdı işte bu be. Hadi bakalım kardeşim. Hadi bakalım bir efsane bir karakter çıkar mı? Arkadaşlar yine yanıp sönüyor. Basıyoruz bunu buradan dedim. Ne geldi lan? Oğlum bu ne? Şerif Şeli. Arkadaşlar güzel mi değil mi bilmiyorum ama gerçekten görüntüsü güzele benziyor abi. Ama çok da fazla beğenmedim arkadaşlar bunu. Oğlum biz bayağı bir mega kutu açtık ha. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım abi. Şimdi bizim Clanky fullenmedi ya abi. Öncelikle bunu bir maksimum seviye yapalım. Evet arkadaşlar bir bakalım şöyle. Şu anda gördüğünüz gibi Clanky maksimum seviye oldu ya arkadaşlar. Şimdi ben bunu abi bir tane şey alacağım. Aksesuarını buradan alacağım, fullleyeceğim. Yıldız gücünü bunun alacağım, fullleyeceğim arkadaşlar. Bunu bir tane buradan eşya alacağız, fullleyeceğiz. Ya yeni karakteri bugün harbiden full artı full yapmak istiyorum abi. Bir eşya da arkadaşlar şuradan güç alalım aga. Ve şu anda Clanky'miz arkadaşlar bir bakalım. Full artı full oldu abi. Maksimum oldu, maksimum oldu. Şimdi de maksimum seviye yaptığımız Clanky ile beraber girip oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra geleceğim buradan mega kutuları açmaya devam edeceğiz. Ve şansımıza belki bununla birinci olduktan sonra mega kutudan 10 yazar. Bu sefer full artı full Clanky ile beraber adamlara yargı dağıtacağım arkadaşlar. Bakalım abi çok güçlü oldu mu karakter? Yani biz bayağı bir fullledik arkadaşlar karakteri. Evet ne yapıyorsun lan El Primo? El Primo gel buraya El Primo. Arkadaşlar şimdi El Primo'da bizim şeyi doldurmamız lazım. Şu sarı alanı doldurmam lazım. Gelme. Gel lan buraya El Primo. Arkadaşlar bütün mermileri gönderdim. Harbiden şu an güzel. Bak Clanky'nin ikinci seviyesini açtık arkadaşlar şu an. Mesela tek mermimiz bir anda iki mermi birden gönderiyor. Şimdi 3 seviyeyi açarsak 3 tane gönderecek arkadaşlar. Shelly gel buraya. Shelly sana şöyle ulti. Oy. Vallahi arkadaşlar Clanky şu an bayağı bir güçlü olmuş abi. Harbiden önüme gelen kimseyi affetmiyorum arkadaşlar. Evet şu yükü alabilir miyiz kardeşim? Adamsın. Gençler bu arada yanımızdaki şeyi harbiden bir seviye daha yükseltirsek atışlarımız üçlü olacak abi. O zaman da çok fazla güçlü olacağız. Şimdi 3 seviye yapmak istiyorum ben bunu abi. Dur. Şuradaki yükü de alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Aşağıda kavga var. Oğlum ne yapıyorsunuz la? Ben gelmeden kavga falan yapmayın kardeşim ya. Burada Dynamike vardı abi. Gördüm. Vallahi Dynamike vardı. Gençler şöyle bir vuralım abi. Evet şu anda 3 seviye oldu mu bakalım. Daha olmamış arkadaşlar. Daha olmamış. Bir dakika. Yavaşça açacağım arkadaşlar. Yavaşça. Dur dur ölme ölme. Miko ölme. Arkadaşlar bak şu an üçlü atış yapıyoruz. Bak fullledik Clanky'yi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Clanky'yi fulllediğiniz zaman böyle abi çok efsane bir şekilde saldırı yapıyor. Mico'nun da içinden geçeceğiz. <laughs> Oğlum adama 1000 tane mermi gönderdik ya. Harbiden arkadaşlar şu an Clanky bayağı bir güçlü oldu abi. Full artı full yaptık. Gerçekten efsane. Şimdi bunun şansına arkadaşlar bir tane daha ikili mega kutu açmak istiyorum. Bakalım abi birinci olduk.
Fullledik karakteri. Onun şansına ne gelecek diyorum ve evet, Mega'dan 2 yazdı arkadaşlar. Son bir tane daha açalım abi. Bakalım bundan ne gelir dedim. Ya bundan da gele gele 3 geldi arkadaşlar ve bir şey çıkmadı abi. Daha da fazla açmak istemiyorum gençler. Zaten yeni karakter Clancy'yi de aldık. Her şeyi de aldık. Bugün efsaneydi. Şu anda ekrana önceki Brawl Stars videosunu koydum arkadaşlar. Orada oyundaki bütün mega kutuları aldık abi. Tıklayıp izleyin gençler. Hatta içlerinden 10 yazdı, 15 falan da yazdı arkadaşlar. Mutlaka herkes tıklasın. Şu anda o videoları izlesin. Bugünlük de benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.